Evet, muhteşem saatler, güzel ruh parçaları. Bugün, bugün çok muhteşem. Ne yaptık biz? Hep beraber e, kimler aktiviteyi uyguladı? E, evimizi, evlerimizi, bulunduğumuz yeri negatif enerjilerden arındırdık. Burada hmm, tekrardan, tekrardan mümkünse hmm, hep beraber e, Ya Nur esmasını tekrardan okuyorum. Nur esması çünkü her tarafa e, bereketle beraber Allah'ın koşulsuz sevgisini yağdığı yerdir. Burada hep beraber hayatınıza olumlu olumsuz kim girdiyse teşekkür edelim, şükredelim. Bu alanı onun için açıyorum. Eğer evet diyen herkese de sevgiyle, Yaradan'ın koşulsuz sevgisi içerisinde halkanıza e, dengede olmak için olumlu olumsuz düşüncelerle beraber kendinizi alıp kabul etmeniz için e, bu yeni ay neydi? Dengeydi. Alma verme dengemizdi. Alma verme dengemizde de düşüncelerimizle. Evet, biz yaşadıklarımızdan dolayı bazen kendimizi çok olumsuz düşünceler içerisine de sokabiliyoruz. Bazen kendimizi alıp kabul edemiyoruz. Bazen alıp kabul edemediğimiz kişiler karşı tarafımızda duruyor. Biz benlerimiz, bizlerimiz. Çünkü biz bir bütünün parçasıyız. İşte o biz bütünün parçası olmayı bilmediğimiz için de bu alanı göremiyoruz. Evet, burada hepimiz beraber niyet edelim. E, sularınızı alın. Sularınızı lütfen ve lütfen şükür dairenize girerek, Yaradan o şükür dairesine girerek, şükür zikrini çekerek bol bol burada e, şimdiye kadar okuduğunuz zikirleri tekrar tekrar söyleyebilirsiniz. O esmaların sırrının hürmetine diye kullanabilirsiniz. Burada kendinizi, kendimizi niye kodladıysak, şimdi hep beraber korunan olarak, mevki sahibi olarak, alan açan, burada ben varım diyen e, ve burada ilk kodlamanız neyse sürekli canım kendimde onu söyleyin. Ve halkalar birbirine geçecek şekilde olsun. Öyle hal alsın ki o halkalar e, yirmi bir günün sonunda birinci güne bağlansın. Yani yirmi birinci günle birinci gün birbirini dengelesin. Çünkü hayat dengeden ibaret. Siz ol hallerinizle daire şeklinde olacak. O dairenin içine de bizler ne yapacağız? Kendimizi koyacağız, dünyamızı koyacağız, bizim iç dünyamızı koyacağız. Ve böylece artık alan veren olarak, mevki sahibi olarak ilahi dairede görüşeceğiz inşallah ayın ne zaman? yirmi bir gün sonra. Evet.
Muhteşem bir gece olsun sizin için. Ee, burada yapılacakları ben daha sonra söylerim. Şimdi sevgiyle evet, norm kodunu aktive eden, hep evet, oldu evet, çokça evet deyip altı iki beş bir bir e, kutsal kod numarasıyla evet ben biliyorum, bildiklerime inanıyor ve güveniyorum, yüzde yüz sorumluluğu alıyorum diyen herkese, haydi o zaman hayatınıza girecek olumlu olumsuz herkesin varlığı için Yüce Yaradan'ın şükür dairesinde onları da alarak ayrı ayrı sevgi göndermeyi, sevgi alışverişi göndermeyi seçer misiniz? Bunu Yaradan tanımını bilmeyi ister misiniz? Bunun gerçek enerjisi alanlarınızda teker teker çalıştırılsın mı? Evet, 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 evet. Çünkü dengede onlara biz sevgi de gönderirsek aynı şekilde ne yapıyoruz? Enerjimizi değiştiriyoruz. Evet, burada kişisel ve ruhsal gelişiminizde size hizmet etmeyen, kendi korkularınızı, olumsuzluklarınızı size yansıtan, gittiğiniz yolda size engel olmaya çalışan her türlü güzel varlıkları yaptıkları görevinden dolayı onları sevgi ve saygıyla selamlayıp onları da bu Ya Nur esmasının sırrının hürmetine tekrardan alanlarınızda sevgi gönderilsin mi? Burada ne olursa olsun burada gönüllü olur musunuz? Göreceksiniz ki bu geceden sonra eğer e, itikatle uygularsak artık size o af dileme değil de kendinizi özgürleştirme alanlarınızda kendinizi alıp kabul etmeye, canım kendim demeye hazır olacaksınız yavaş yavaş. Evet. Altın oran çalışsın. Burada suyunuza sadece bir nefes verin. Benim önümde çay var. <laughs> Ben de çayımı kodluyorum. Aynı şekilde her suyunu alıp suyunla iştirak eden her güzel ruh sularını da kodlayalım. Buradaki <clears throat> onların gerçekten size olumsuz yönlerinizi gösteren kişilerin oradaki erdemliklerini size kazandırdıkları, burada size ne kazandırırsa deneyimlerinin sonucunu sevgiyle alıp kabul eder misiniz? Evet, Ya Nur esması koşulsuz çerçevede bu halkanın içinde, denge halkasında çalışsın. Evet. Çok güzel. Burada el açtığınız zaman Yaradan'a ibadet ederken gözünüzün önüne gelen bir türlü affedemiyorum, bir türlü affedemiyorum, Allah'ım bir türlü affedemiyorum. O yakarışlarınızda Bilseniz de bilmeseniz de arkasında kendinizi affedeceğiniz kişi olduğunu, bu şekilde dengeye gelmeyi ister misiniz? Bakın, önünüzde affedemediğiniz ne varsa onun arkasındaki de sizsiniz. Aslında siz kendinizi affedemiyorsunuz. Ee, el açtığınızda, Yaradan'a yalvardığınızda, ne geçirdiyseniz geçirin. İşte o, onun arkasındaki yüceliği görmeyi, onun arkasındaki mahzun sizi görmeyi, onun arkasındaki ızdırap içindeki sizi görmeyi. Şimdi o perde kalkıp ve o perdenin arkasından olan sizi alıp kabul eder misiniz? O sizi affeder misiniz? Evet. Ya Nur esması da bu alanda çalışsın. Evet. Burada her şey hmm, helal dairenizde aslında hayatın gerçekten de akışında kalıp her şeyin olması gerektiği gibi her şey akışına, dengine denk olduğunu alıp kabul eder misiniz? Değişen şey, tek şey burada farkındalığınıza izin verir misiniz? Burada bütün alanlarınızda duru gözü, duru sesi, duru ses, duru işiti, kalp gözü, siz ne derseniz deyin, hangi alanınız kuvvetliyse daha da o farkındalık alanı açılsın. Ya Nur esması. Evet, derin bir nefes alın. Evet. Evet, oldu, oldu, oldu. Burada bilincinizdeki bu geceden sonra artık rüyalarınızda da e, Ya Nur esmasının sırrını hürmetine burada bilincinizde, bilinçaltınızda, oradaki verilerle bilincinizde sıçramayı, ruhunuzdaki sevgiyle kucaklaşmayı alıp kabul eder misiniz? Evet. Kendimi seviyorum, seviyorum. İyi ki varım be, oh be diyecek e, bir kucaklaşma olsun inşallah. Buradaki e, eterik, karmik bağlarda ne diyoruz? Biz birbirimize bağlıyız. Serbest kalması için. Burada herkese, herkese kalbinizden onların kalbine sevgiyle Ya Nur esması alışverişi başlasın mı? Evet. Burada göreceksiniz ki artık kalp merkezine odaklandığınızda burada karmaları silmeyi değil de artık alıp kabul etmeye, Kara koyun ak koyun kimse bu tarafa bakmadan hayatınıza, kalbinize, ruhunuz gibi burada dengelendiğiniz zaman olumlu, mutlu, sevgi dolu insanların, bir sürü ruh parçacıklarınızın hayatınıza çekmeye, nur esması burada da aktif olsun mu? Evet. Burada şükür alanından alıp kabul eder misiniz? Her zerrenizle dengede olmayı seçiyorum. Her zerremle dengede olmayı seçiyorum. Her zerremle dengede olmayı seçiyorum. Kalbim nerede daralıp, yüreğim nerede sıkıştırdığınızda lütfen her zerremde dengede olmayı seçiyorum. Bunu muhakkak muhakkak etrafınızdan akan, sizin yolunuzdan, bedeninizden, hayallerinizden uzaklaştıran tüm negatif insanları enerji alanınızda, o kancalara tamamıyla iptal edin. Haydi şimdi bütün kancalarınızı iptal edin. Artık burada sizi negatif yağmur esmasının sırrının hürmetine alınmış bir alanda, etrafınızda akan, sizi yolunuzdan, hedefinizden, hayallerinizden uzaklaştıran negatif insanlar kimse artık sıfır numarayım. Bundan sonra bu tüm enerji kancalarından, enerji kancalarını iptal ediyorum ve bunlarla tüm bağımı kesiyorum. Artık olumlu, mutlu, sevgi dolu insanları hayatıma çekmeye niyet ediyorum. Şükür, şükür, şükür. Rabbim şükürlerimizi arttırsın. Burada Yağnur Esması'nın hürmetiyle de onun sırrın hürmetine artık bedeninizi şifalandırabilirsiniz. Çünkü canım kendim bedeninizle alakalıdır. Nedir? Bedeniniz, et bedeniniz sizin ruhunuzu taşır, enerjinizi taşır, organlarınızı taşır, besinlerinizi taşır. Bol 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 bedeninizi şifalandıralım inşallah. Burada hayalleriniz, niyetleriniz, umutlarınıza doğru adım adım canım ben kendim derken burada artık dertli, e, dertleniyorum değil, güçleniyorum, şifalanıyorum, güçleniyorum, şifalanıyorum. Yağmur esmasında güçleniyorum, şifalanıyorum. Ve niyet edin ki Rabbimden gerçekten yolunuz hayallerinize dolacak insanlarla dolsun. O bardağınızın içinde baktığınız, kendi iç içinizde gördüğünüz o altın suda artık her yer ışıktan, Yağnur esmasının sırrının hürmetine altın ışık gibi İçtiğiniz o her damla, üç damlalık sudan lütfen bu suyu içerken üç yudum da için. Ya Nur esmasının sırrın hürmetine diye burada e, duyduklarınız, bu bedeninize aldığınız suyda duyduklarınız, gördükleriniz, hissettikleriniz tamamıyla Yaradan'ın, alanınıza gelen kişilerin de Yaradan'ın koruma kalkanı içerisinde olsun, sizi mevkiyi taşıyacak şekilde olsun, sizin alanınızı açacak şekilde olsun. Buradaki ben de varım diyeceğiniz kişilerle denk gelmesini talep edin lütfen. Burada e, her daim dengede, şükürde kalmak için e, bunu cüzdanınızda da taşıyabilirsiniz. Eğer para talep ediyorsanız, o mevkide para varsa. Burada e, burada tamamıyla her zerremle dengedeyim. Her zenge, zerremle dengede olmayı seçiyorum. Burada evet ben de varım. Dengeli bir şekilde ben de varım. Dengeli bir şekilde alanımı açıyorum. Bütün halkalarınıza dönüp dönüp bakarak. En son ilk baştaki halkanızı artık hep göz gözlerin halkalarınızı ve o muhteşem yedi olumlamayı gerçekten artık onu ezberlediniz. Sekizinci olumlamada sizsiniz. O yedi tane olumlamayı, evetlerinizi suya bakıp söyleyin. Benim adım şu şu şu, artık ne yazdıysanız şu kadar yaşındayım ve ondan sonra norm kodunu sevgiyle aktive edebilirsiniz. Haydi olsun. Bütün bu söylediklerim, bütün bu içinize gelenler konuşmalar halinde teker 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 o şükran duygusu içerisinde alanlarınıza sevgiyle aksın. Yaradan'ın nuru her daim halkanızda olsun. Görünenin, duyulanın, hissedilenin sevgi çerçevesinde olduğunu asla ve asla unutmayın. Şöyle sarılın bir kendinize, bir oh be deyin, oh canım kendim deyin. Can olan sizsiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Mucize geceler diliyorum.